Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Video geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Instagram sayfamı ve Telegram sayfamı takip etmek istiyorsanız videonun açıklamalar bölümüne bırakmış olduğum linkten beni takip edebilirsiniz. Girmiş olduğumuz pozisyonları ve sinyalini beğenmiş olduğumuz pozisyonları orada sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu arada TrendFlex algı indikatörümüze sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Size mailde detaylı bilgileri vereceğim arkadaşlar. Şimdi tabii ki Bitcoin yukarı yönlü hareketlerine devam etmeye başladı arkadaşlar. Güzel bir bölgeden tabii ki tepki aldı. Destek bölgesinden. Tabii ki birçok yerde 50 bin dolarlara kadar görülebilecek gibi düşüşler konuşuluyordu. Ben o kadar çok fazla düşünmüyordum. Çok ciddi bir destek bölgesinde olduğunu, çok ciddi bir şekilde tutunduğunu gördüm arkadaşlar. Ve yukarı yönlü hareketlerle birlikte aslında yani rally'e bir adım daha yaklaştık diyebiliriz. Yani ileriki süreçlerde Mayıs ayın sonuna doğru, Haziran ayının başına doğru arkadaşlar artık 100 bin dolarlar konuşulabilir diye düşünüyorum açıkçası. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar size. Geçen gün paylaşmış olduğum güzel bir FED pozisyonu vardı arkadaşlar. Yani bir önceki videomda da bunu konuşmuştuk. Nasıl olabileceğini, nasıl buradan dönebileceğini, böyle bir pozitif atmosferde bu FED'in buradaki trendin kırılmasının aslında çok yersiz olduğunu, tamamen küçük yatırımcıyı kandırıyor amaçlı bir hareket olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Ve mevcut toba formasyonu gerçekleşmesiyle birlikte bir testinin yapması ve yukarı yönlü hareketlerin gelebilir olmasını da söyledim arkadaşlar. Ve birçok takipçim bana bu konuda hocam nasıl böyle bir tahminde bulunabildiniz? Yani ben birçok kişiyi takip ediyorum. Siz resmen pozisyonu çizdiniz resmen dediniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu tecrübeyle alakalı bir şey açıkçası. Yani uzun zamandır grafiklere bakıyoruz. Uzun zamandır ekranlara bakıyoruz. Sizinle benim aramdaki fark şu. Siz Binance'daki pozisyonunuzu takip ediyorsunuz. Ben grafikleri takip ediyorum arkadaşlar. O yüzden bu yaşanan birçok fake hareketleri öncesinden görmüştük. Hemen şöyle gelelim YouTube'da hemen şu ufak bir şekilde bahsetmek istiyorum açıkçası arkadaşlar.
Trendin sonlandığını gösteren bir işaretti arkadaşlar.
Evet.
Dolayısıyla burası bizim için neydi? Bir destek bölgesiydi. Destek bölgesi kırıldı. Testini yaptı.
Şu hafif ileri alıyorum. Evet, FED ile ilgili
Arkadaşlar FED yakından takip ediyoruz. Stoplu bir şekilde pozisyondayız ve Instagram'da da Telegram'da da bunu paylaştık arkadaşlar. Güzel bir toba formasyonu var.
evet.
Güzel bir toba formasyonundan sonra arkadaşlar kırılım geldi ve yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Ama şimdi tabii ki burada bakın ben size bunu özellikle söylemek istiyorum.
Bakın burada size bunu aslında beni yakından takip eden takipçilerime özellikle bunu söylemek istiyorum diye üstüne basa basa belirtmek istedim.
Bu hareketleri biz çok gördük Arkadaşlar büyük ihtimalle burada bir manipülasyon, bir fake hareket yapılacak. Neden fake hareket yapacak? Bitcoin yukarı yönlü ince ince çıkarken, yani şu an piyasa pozitif bir havadayken bu denli güzel bir yukarı yönlü trendde oluşan bir kama formasyonu, bakın burada bir kama formasyonu var. Ve sanki böyle evet bir sell sinyali geldi. Buradan hafif böyle kırılım yapıp sanki trendin kırıldığını ve aşağı yönlü düşeceğini sinyalini verecekler ufak yatırımcılara. Daha sonra buradan aynen şurada kalemimi alayım. Gelecek. Aynen bakın şu şekilde gelecek. Buradan aşağı yönlü kırılımı yapacak. Ondan sonra tekrar yukarı yönlü hareketlere devam edeceğini düşünüyorum.
Düşünüyorum çünkü bu hareketleri çok gördük arkadaşlar ve ben bunu sizlerle çok fazla paylaştım. Aynı senaryoda gerçekleşti, geldi. Burada kırılımı yaptı. Siz de görüyorsunuz ve burada açıkçası daha önce yaşanan bir direnç bölgesi destek bölgesine dönüştüğü için geldi. Burada oyalandı, oyalandı ve hızlı bir şekilde yukarı yönlü hareketlerine devam etti. Çünkü aslında fiyatın yukarı yönlü gitmesi gerektiği çok net, çok aşikardı. Tabii ki hani yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte söylemek istiyorum. Her şey olabilir. Riskli varlıkların dünyası burası ama ben açıkçası bugüne kadar bu tarz hareketleri çok gördüm. İşte sizinle benim aramdaki fark bu arkadaşlar. Ben günde 5 saat grafikleri takip ederim, pozisyonları takip ederim. Siz sadece maalesef Binance'daki pozisyonunuzu takip ediyorsunuz. O yüzden ben bunları çok fazla gördüğüm için sizlerle de paylaşmak istedim. Ve gerçekten güzel de kar realizasyonu yaptık. Ben stop mesafemi buradaki kırılmış olan direnç bölgesinin altına koymuştum arkadaşlar. Stopumuz olmadık ve yukarı yönlü hareketler devam etti. Şimdi hikayeler bölümüne geldiğim zaman Instagram'da şunları söyleyebilirim. Mana ile ilgili güzel bir gelişme yaşadık arkadaşlar. Hemen Mana ile ilgili güzel bir kar realizasyonu yaptık. Beni takip eden, yakından takip eden takipçilerim de gerçekten güzel kar realizasyonu yapıldı. Güzel bir flama formasyonu ve kırılım geldiği takdirde bu pozitif bir havada TP 0.35 19 seviyesine kadar yükselebilir dedim arkadaşlar. Ve ne oldu? Mana gerçekten çok ciddi bir şekilde, hemen şöyle gelmek istiyorum. Evet, kırılımdan sonra arkadaşlar net bir kırılımdan sonra yukarı yönlü güzel bir pump hareketi yaşandı. Bu kırılımdan sonra arkadaşlar tabii ki şu an ben hala yukarı yönlü hareketlerin gitmesi gerektiğini de bekliyorum arkadaşlar. Onu da size söylemek istiyorum yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Daha sonra neler oldu? Daha sonra sizlerle birçok coin paylaştık. Bu arada tradingview'de %50 indirimli günler başladı arkadaşlar. Onu da takip edebilirsiniz. C98'i paylaştık arkadaşlar. Ondan Jodi'yi paylaştık. FET'i paylaştık. TRO'yu paylaştık. Bunların hepsi tek tek geldi arkadaşlar. Hight'ı paylaştık. Ondan sonra KNC'yi paylaştık. Hemen onu da göstereyim size.
Evet, normalde burada nedir arkadaşlar? Bir fincan kulp formasyonu vardır değil mi? Evet, fincanı burası çok güzel. Kulbu da burası. Burası nedir? Bizim bir direnç bölgemiz. Hedefimiz nedir? Buradaki fincanın derinliği kadardır. Bunu artık hepimiz biliyoruz. Hedefin, bakın buradaki fincanın derinliği hedefi tam net bir şekilde gösteriyor. Ve kırılımdan sonra arkadaşlar, yani benim paylaşımımdan sonra hemen şöyle size göstermek istiyorum. Şu an ortalama %7.93 yükseldi arkadaşlar. Ve stoplu bir şekilde hala takip ediyoruz. Tek bir mum hamlesiyle de buraya alabiliriz. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi tabii ki şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar. Bakın aynen bu hareketleri biz ne yapıyoruz? Çok bekliyoruz ve yaşadık. Açıkçası bunları da çok yaşadık. Çünkü bakın buradan şunu da söylemek istiyorum. Hemen şöyle bir minör trendimizi çekelim. Arkadaşlar buradan bir düşüş senaryosu gerçekleşiyor. Ama bu düşüş senaryosu da burada short pozisyonu açan yatırımcı, bakın şu pozisyonda açan yatırımcı hiçbir şekilde stop olmuyor. Ve şu an bile stop olmadı açıkçası arkadaşlar. Sadece stoplu pozisyonu takip edenler stop edildi. Çok pardon, şöyle göstermek istiyorum. Evet, şu an bile bakın stop edilemediler. Yani likit edilemediler. Sadece pozisyonu stoplu bir şekilde takip edenler stop edildi. Yani buradan aşağı kadar böyle hiçbir şekilde patlatılmadan hareketler devam ettiği sürece arkadaşlar çok ciddi hareketler gelebiliyor. Yani buradaki boşluğu şöyle göstermek istiyorum kalemle. Şuradaki boşluğu çok ciddi bir şekilde ne yapıyor market maker? Dolduruyor arkadaşlar. Onu da hemen 2-3 mumla gördüğünüz gibi çat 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 patlatıyorlar arkadaşlar. Zaten burada sizinle paylaşmıştım. Üçlü dip formasyonu var demiştim. Üçlü dip formasyonu, birinci dip, ikinci dip ve üçüncü dip. Burası bizim için direnç bölgesiydi, bir boyun bölgesiydi. Kırılımdan sonra yukarı yönlü hareketler devam etti arkadaşlar. Tabii şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. TrendFlex algo indikatörüne sahipseniz eğer kırılımları ve yukarı yönlü hareketleri bakın şöyle bir saatlik time frame'e geldiğim zaman öncesinden net bir şekilde haberdar olabiliyorsunuz. Eğer sinyallere göre bile hareket yapıyor olursa, sinyallere göre hareket yapıyor oluyorsanız arkadaşlar buradaki yükselişi kaçırmamış olmuş olacaktınız arkadaşlar. Bakın sell sinyalinden sonra bir buy sinyali, aynen bakın öncesinden şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bir sell sinyali, sell sinyalinden sonra bir buy sinyali, daha sonra tekrar bir sell sinyali ve pump öncesinden gelen bir buy sinyali. Şimdi tabii ki bizler ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu tarz hareketlerde öncelikle ilk önce pivot noktasına bakıyoruz. Pivot noktalı standartını açayım ben. Pivot noktası standartında bir saatlik time frame'de ilk önce şunu görmek istiyorum ben. Ben mesela şu an örnek veriyorum. Burada bir buy sinyali geldi. İsterseniz işleme girebilirsiniz. İsterseniz girmek istemeyebilirsiniz. Veya pivot noktasının üzerine kendini atarsa işleme girebilirsiniz. Pivot noktasının üzerine eğer bir grafik çıkıyorsa arkadaşlar hareketler daha sert oluyor.
Yani gördüğünüz gibi burada da pivot bölgesinin üzerine çıktığı için hareketler çok sert oldu. Bakın burada pivot bölgesinde altına düştüğü için hareketler çok sert oldu. Aynı zamanda şunu söylemek istiyorum. Bu pivot noktasına çok çok önem verin arkadaşlar. Yani her şekilde bir pivot indikatörü grafiğinizde açık bulunsun. Çünkü neden arkadaşlar? Bakın aynı zamanda pivot bölgesi bizim için bir destek bölgesi olarak da çalışmış. Hemen onu da sizinle birlikte şurada şöyle işaretlemek istiyorum. Evet, bakın burada bir destek bölgesi olarak çalışmış ve kırılımdan sonra da zaten aşağı doğru düşmüş arkadaşlar. O yüzden her zaman söylüyorum, pivot noktaları bizler için çok önemli. Lütfen bu pivot noktalara değer verelim. Bakın burada mesela sell sinyalinden sonra zaten pivot bölgesinin altında olduğum için gelen sell sinyali bizi bir sonraki pivot noktaya, bir sonraki haftaya kadar düşüşü yakalattırmış. Şimdi hemen pivot noktası kalsın. Şöyle hemen şöyle bir grafiği sıfırlayalım. Bakın aynı senaryo burada da geçerli arkadaşlar. Aynı senaryo burada da geçerli. Şimdi şunu da öncelikle söylemek istiyorum. TrendFlex algı indikatörüme sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Size mailde detaylardan bahsedeceğim arkadaşlar. TrendFlex algı indikatörüme sahip olmak isteyenlere 3 tane ekstradan ücretsiz indikatör vereceğim. Kendimizin tasarladığı gerçekten price action konseptine hakim güzel bir indikatörler arkadaşlar. O yüzden hani fırsatı kaçırmadan güzel bir pozitif atmosferdeyken hala size bu şekilde destek vermeye çalışırken bence bundan faydalanın. Şimdi şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bitcoin cephesine bakacak olursak hemen Bitcoin cephesine bakalım. Daha sonra tekrardan arkadaşlar konuya döneceğim. Çünkü önemli bir noktadan bahsetmek istiyorum. Bitcoin cephesinde arkadaşlar sağlam haftalık time frame'e geldiğimiz zaman ben ne dedim geçenlerde arkadaşlar? Çok iyi hatırlarsanız uzun zamandır takip ediyorum haftalık time frame'i ve buradaki rekreasyon tünel kanalı arkadaşlar uzun zamandır duruyor. Yani 2023 yılından beri bu kanal benim hiç bozulmadı ve bu şekilde duruyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla şöyle bir şey söylemek istiyorum ben size. Bana sakın şunu sormayın. Hocam destek bölgesinden evet tepki aldı. Peki 90 bin dolarda alınabilir mi? Veya 95 bin dolarda alınabilir mi? Arkadaşlar ben tam 2 aydır veya 3 aydır alınabilecek en iyi noktaları size söyledim. Alınabilecek en düzgün noktaları size söyledim. Bakın dedim arkadaşlar, şu an Bitcoin çok ciddi bir destek bölgesinde ve bu destek bölgesi kırılmadığı sürece çıkış sinyalleri hala aktiftir. Yani destek bölgesi kırılırsa o zaman düşüş sinyallerini, düşüş senaryolarını masada konuşabiliriz. Ama ben buradaki destek bölgesinin kırılmasını bekliyorum. Eğer kırılmıyorsa yukarı yönlü hareketler aktiftir. Ve bununla ilgili de bir de senaryomuz var. Hemen göstermek istiyorum. Bunu 2021 ile 2025 arasında
We are here olarak arkadaşlar öncesi ve sonrası olarak da size gösterdik. Yani gerçekleşebilir mi? Olabilir mi? Senaryolar, grafikler aynı. Tabii ki olabilir. Neden olmasın? Çünkü grafikler arkadaşlar buradaki insan psikolojisinin hareketlerini temsil ediyor. Bunları gerçekleştirenler çünkü insan. Dolayısıyla ben size şunu söylemek istiyorum. Hocam evet dediniz. Çünkü ben bu mesajları da almaya başladım. Siz demiştiniz 74-76 seviyeleri çok uygun bölgeler, oralardan almamız aslında en ideali. Peki oralardan ben almadım. Yani alınabilecek en düzgün yer neresi? Arkadaşlar artık bunu sormayın. Çünkü alınabilecek en düzgün yer diye bir şey bana göre yok. Alınabilecek en iyi seviye orasıydı. Yani eğer aşağı yönlü düşseydi, aşağı yönlü hareketler devam etseydi alınabilecek en iyi seviye arkadaşlar 40.000 dolar seviyesi diyebilirdim. Kademeli olarak da 52 ve 40 olarak da düşünebilirdik. Ama aşağı yönlü düşmediği için, destek bölgesinde tutunduğu için ve yukarı yönlü hareketler başladığı için Trump biraz olumlu konuşmaya başladı Bitcoin ile ilgili. Yukarı yönlü hareketlerde ve haftalık time frame'de arkadaşlar, bakın haftalık time frame'de burada gelişen çok önemli bir konu var arkadaşlar. Bakın normalde ters fincan, pardon özür dilerim, ters çekiç mum formasyonu var. Ve ters çekiç mum formasyonu haftalık grafikte çok önemlidir. Bunu ben size bir önceki videomda da söyledim. Yani benim söylediklerimi eğer dikkate alırsanız, bakın benim söylediklerim tabii ki yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte konuşuyorum ama ben tecrübelerime dayanarak sizlere bunu söyledim. Buradan aşağı düşmesi benim için açıkçası ihtimaller dahilinde değil dedim. Eğer olur da düşerse masada düşüş senaryoları konuşabiliriz dedim. Dolayısıyla şu an düşmedi ve yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Şimdi benim için bakın tekrarlamak istiyorum burada. Haftalık time frame'de Kaufman Moving Average indikatörü var. KAMA indikatörü benim için olmazsa olmaz bir indikatör. Haftalık time frame'de kesinlikle çalışıyor. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Şimdi eğer ben haftalık time frame'de buradaki KAMA indikatörünü zaten burada çizmişim. Bakın KAMA indikatörünü burada işaretini koymuşum. Eğer haftalıkta ben buranın üzerine kendimi atarsam o zaman şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar önümüz açık. Herkese selametle 2027'de görüşmek üzere derim. Çünkü ben eğer Kaufman Moving Average indikatörünü haftalık time frame'de üstüne kapatabilirsek ki yüksek ihtimal kapatabileceğimi düşünüyorum. Çünkü burası aynı zamanda bizim için bir direnç bölgesi. Bakın lütfen bunun altını çiziyorum. Burası aynı zamanda bizim için bir direnç bölgesi. Yani burayı eğer kırarsak ve yukarı yönlü hareketlerimiz devam ederse, yani şu şekilde yukarı yönlü hareketlerimiz devam ederse arkadaşlar, hemen şunu alayım. Evet. Yukarı yönlü hareketler devam ederse o zaman ben diyeceğim ki evet burayı kırdık ve yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Şimdi gelelim şöyle bir şey. Şuradan hemen hızlı bir şekilde Sabit aralıklı hacim profili. En yüksekten en aşağı bir mevcut çekelim. Evet. Şimdi sabit aralıklı hacim profilinde mevcut arkadaşlar en sağlam haftalık time frame'de burası bizim için destek bölgesi olduğu 83.700 seviyesi ciddi bir destek. Hemen gelelim günlük time frame'e hızlı bir şekilde. Bakın zaten görüyorsunuz normalde POC çizgisi tam bölgede kendini gösteriyor. İşte arkadaşlar dediğim gibi burası benim için bir direnç bölgesi ve bu direnç bölgesini kırdığı zaman ben o zaman şunu diyeceğim. Evet, Kaufman Moving Average indikatörün üzerine çıktık haftalıkta ve o zaman güzel sinyaller takip etmekte kesinlikle fayda var. Ve günlükte de şu an Kaufman Moving Average'in üzerine çıkıyoruz. Yani şu an atmosfer pozitif. Evet. Şimdi gelelim şuna. Şimdi bakın burada yaşanan bir pump hareketi var günlük time frame'de. Ben bir saniye ENJ'den bahsedecektim. CVX, CVX, evet CVX. Şimdi arkadaşlar normalde gördüğünüz gibi aslında çok ciddi bir şekilde pivot standartlarını da kapatayım. Çok ciddi bir şekilde fiyat düştü. Nereden düştü? 7 dolardan 2.74 dolarlara kadar geriledi. Hatta 1.60'a kadar geriledi. Şunu 1 saatlik time frame yapayım. 1 saatlik time frame'de evet. Şimdi arkadaşlar CVX indikatöründe normalde bir flama formasyonu vardı. Hedefine zaten ulaştı. Burada bir sıkıntı yok. Ben hiçbir şekilde bozmadım. Hiçbir şekilde oynamadım. Bu şekilde takip ettim. Arkadaşlar şunu hiçbir zaman unutmayın. Eğer hacimli bir kırılım gelirse bakın şurası aslında bizim için hacimli bir kırılımdı. Ve daha sonra tekrar devam etti. Çok ciddi bir şekilde yükseliş geldi arkadaşlar. Yani şuradan kırılımdan %10 gibi yükseliş geldi. Bu %10 gibi yükseliş bizim için çok iyi bir yükseliş arkadaşlar. Dolayısıyla kırılımla birlikte fiyat hızlı bir şekilde evet bir retest yaptı, oyalandı ama tekrar hareketine devam etti ve güzel bir bölgeye açıkçası hedefine ulaştı. Şimdi TrendFlex Algo indikatörümüzü açalım. TrendFlex Algo indikatörü bize nerelerde sinyaller verdi? Nerelerde buy sinyalleri verdi? Ve daha sonra evet bakın normalde öncesinden vermiş. Daha sonra şeye bakmak istiyorum ben hızlı bir şekilde tekrardan. Bir saniye. Çok ciddi pump yapan coin hangisiydi acaba? ENJ. Evet, ENJ. Şimdi ENJ'de arkadaşlar evet %80 gibi bir yükseliş geldi. Evet, ENJ'de %80 gibi yükseliş geldi. Ve gelmesi de zaten ihtimaller dahilindeydi. Çünkü bakın 0.39'dan
Hatta 0.06'ya kadar düştü ve ciddi bir hareket hiç yok. Yani şuradan short pozisyonu açanlar hep, kazanıyor arkadaşlar. Ve ben daha doğrusu yukarı kadar çıkmasını bekledim. Yani en azından şuraya kadar 0.25'e kadar çıkmasını bekledim. Şu an böyle bir atılım yaptı. 4 saatlik time frame'de bakacağız, takip edeceğiz. Şimdi arkadaşlar hemen ilk önce yapmamız gereken konu nedir? İlk önce pivot nokta standartlarını açmamız. Evet, pivot nokta standartlarını açtığımız zaman zaten burası bizim için nedir? Bir haftalık grafiktir. Yani zaten aşağıda yazıyor bakın. Pazartesi 7 Nisan pazartesi gece 3. Burası da arkadaşlar 14 Nisan pazartesi gece 3. Ve biz hala açılıştan sonra arkadaşlar hala ne yaptık arkadaşlar? Altında seyrettik. Ve altına seyrettiğimiz için bizim için burada hala düşüş senaryoları aktifti. Ve hala düşüş senaryoları aktifken bakın burada pivot noktaları standartı gerçekten çok önemli arkadaşlar. Daha sonra yukarı yönlü bir kırılım geliyor. Aslında ben bunu 1 saatlik time frame'e de indirebilirim. Bakın yukarı yönlü kırılım geliyor. Retest yapıyor. Yukarı yönlü tekrar kırılım geliyor. Tekrar retest yapıyor. Ama pivot noktaları standartın üzerinde devam ediyor. Yukarı yönlü hareketlerde aslında şu mum, bakın şu mum işleme girmemiz için çok ideal bir mum arkadaşlar. 1 saatlik time frame'de bunun sinyalini yakalayabiliyoruz. 4 saatlik time frame'de onun sinyalini bu büyük mumun içinde yakalayabiliriz. Peki TrendFlex Algo indikatörü nereden bize sinyal verdi? Yani normalde TrendFlex Algo indikatörü evet bakın öncesinden sinyal verdi ve daha öncesinden çok ciddi bir sell sinyali var arkadaşlar. Sell sinyali birlikte aşağı kadar devam etti ve buradan bize en azından 2-3 mum öncesinden 4 saatlik zaman diliminde sinyali verdi. Yani %100'lük bir çıkışı öncesinden haberdar verdi. 1 saatlik time frame'e baktığımız zaman arkadaşlar 1 saatlik time frame'de ise evet bakın burada bir sell sinyali ama 1 saatlik time frame'de baktığım zaman arkadaşlar daha da öncesinden bir buy sinyalimiz var. Bu sell sinyalinin vermesinin asıl amacı buradaki yapı kırılımının kırılması arkadaşlar. Change of karakterin yapı kırılımının kırılmasıyla alakalı bir sinyaldi bu. Ve açıkçası öncesinden verilen sinyal ve pivot noktasının üzerinde olmamızın da önceliğiyle bakın pivot noktasının üzerinde olduğum için gelen buy sinyalle birlikte pozisyonu yakalamış olduk arkadaşlar. Bu çok önemli. Yani burada şöyle bir şey söylemek istiyorum size. Pivot noktaları standartını kesinlikle kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın burası 1 saatlik time frame'de bizim için bir direnç bölgesi olarak çalışmış. Görüyorsunuz. Net bir şekilde kırılım gelmiş, retest yapmış. Çok hacimli bir breakout kırılımı ile birlikte aslında bu bölgede, tam şu bölgede fiyatın artık aşağı doğru gidebileceğini hemen normalde size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Çok pardon. Bir satış pozisyonu açabileceğimizi
Evet, bir satış pozisyonu açabileceğimizi ve stop mesafesini de en son tepenin bir tık daha üzerine koyabileceğimizi, hatta bu kadar stop mesafesini göze alamayanlar ise bir önceki mumun da üzerine, şunun üzerinde koyabiliyor arkadaşlar. Olabilmesi lazım ve hedef bölgesi de açıkçası en son dip mesafesi olan bölgeye koyabilmesi gerekiyor. Aynen bu şekilde de arkadaşlar hedef bölgesine de ulaşmış oluyoruz. Kırılım zaten gördüğünüz gibi bir uyumsuzluk içerisinde devam ediyor ve kırılımdan sonra arkadaşlar aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Bakın burada da bir oba formasyonu var. Sol omuz, baş ve sağ omuz. İşte bana mesaj atıyorsunuz, diyorsunuz ki hocam siz nasıl buluyorsunuz ve elinizde bir otomatik indikatör mü var grafikleri, formasyonları bulan? Hayır arkadaşlar, öyle bir şey yok. Sürekli grafikleri takip ettiğimiz için bunları görmemiz çok olası oluyor. Çok normal oluyor. Evet, NKN'ye bakalım. %202 gibi bir çıkış söz konusu ve tabii ki düşüş senaryosunda short pozisyonu açıkçası açmadık. Çünkü çok ciddi bir patlatma operasyonları yaptılar. Düştü çıktı, düştü çıktı, düştü çıktı. Yani açıkçası burada adamı bu bölgede insanı mahvettiler. Ama ben öncesinden şöyle 1 saatlik time frame ya da 4 saatlik time frame'e baktığım zaman arkadaşlar çok ciddi bölgede yakalayabildiğimiz bir sinyalle birlikte evet çok iyi bölgeden pozisyona girdik ve takipçilerimle bunu paylaştım. Gördüğünüz gibi sell sinyalinden sonra ciddi bir şekilde birinci pivot noktasının altındayız. Düşüş senaryosu aktif. İkinci pivot noktasının altındayız. Düşüş senaryosu aktif. Üçüncü pivot noktasının altındayız. Düşüş senaryosu aktif. Ama ne oluyor? Takip ediyoruz. Tak bir kırılım geliyor. Tak ikinci kırılım. Tak üçüncü kırılım. Artık şuradaki mumla hemen göstermek istiyorum. Şuradaki mumla arkadaşlar. Evet, buradaki mumla aslında artık pivot noktasının üzerinde olduğumuzu, artık yükselişin gelebileceğini ön sezisinde bulunabiliyoruz. Tabii ki pump hareketi mi gelir veya kademeli olarak, kademeli olarak çıkar mıyız onu bilemiyoruz tabii ki. O tabii ki yatırımcıyla alakalı, yani balinası, fon yöneticisi, bankalarla alakalı. Yani nasıl bir hareket yapmak istiyorsa o şekilde hareket yapabiliyor. Evet, çok ciddi bir şekilde çat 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 3-4 mumda %200 gibi çıkış gerçekleşti arkadaşlar. Hemen görüyorsunuz buradaki işlem açan, short işlem açan buradaki herkesi patlattılar arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Bitcoin yukarı yönlü hareketlerine devam edeceğini düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Bir de şunu söyleyeyim kaçırmadan arkadaşlar. Likidasyon haritasına baktığım zaman hemen güncelleyeyim. Likidasyon haritasında da açıkçası aşağıda çok fazla ciddi bir birikim görmüyorum. 149 milyon dolarlık bir birikim var. 86 bin seviyesinde ve 86 da hemen tekrar bir Bitcoin cephesine bakayım. 86'da arkadaşlar şöyle bir şey göstermek istiyorum. 86 seviyesi de açıkçası bizim Trendimizi bozabilecek bir bölge değil. Yani Bitcoin gelir de 86.300 seviyesindeki likidasyon birikimini burada patlatmak istese bile bizim buradaki trendimizi bozmuyor. Yani buradaki açıkçası destek bölgesinde altına düşmediği için yukarı yönlü hareketler artık ileriki süreçlerde geleceğini düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sormak istediğiniz sorular varsa bana sorabilirsiniz. Aklınıza takılan soruları hem Instagram'da hem de yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Dediğim gibi TrendFlex algı indikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana mail atabilirsiniz. Önümüzdeki rally'de arkadaşlar öncesinden sinyalleri yakalayın ki kazançlarınız bol olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.